Alkışlar Zeynep Özcan. Şimdi bana da sürpriz yapacak. Babasına da sürpriz yapacak. Söyleyeceğini söylememiş. Türkü ilk defa hayatında ilk defa türkü söyleyecek Zeynep. Bakalım. Seçtiği türkü de hani öyle bir türkü yani, söyleyeyim size. İşte gidiyorum çeşmi siyahım. Aşık Mahsuni Şerif. Evet, saygılarımızla analım o büyük ozanı. Benimle beraber söyler misiniz diyor. Söyler miyiz? Hadi bakalım. Önce bir sesini duyalım Zeynep'imin. Evet.
İşte gidiyorum, çeşmi siyahım. İşte gidiyorum, çeşmi siyahım. Aramıza dağlar sıralansa da, sıralansa da. Sermayem derdimdir hey dost, servetim ahım. Karardıkça bahtım bahtım karalansa da. Sermayem derdimdir hey dost, servetim ahım.
Karardıkça bahtım bahtım karalansa da.
Karardıkça bahtım bahtım karalansa da. Bağladım canımı zülfün teline.
Zülfün teline
Bağladım canımı zülfün teline.
canımı zülfün teline, dost beni bıraktı elin diline,
Sen beni bıraktın elin diline, elin diline.
elin diline.
Güldüm mahzuninin hey dost, berbat haline.
Güldüm mahzuni hey dost berbat haline.
Mervan'ın elinden hey dost, kar ederse de. Güldüm mahzuninin hey dost, berbat haline.
Güldüm mahzuninin hey dost berbat haline,
Mervan'ın elinden hey dost, kar ederse.
Mervan elinden hey dost kar eder. Budur ya vallahi. Zeynep, kocaman alkışlarla Zeynep için geliyor. Evet. Neler çektik biliyor musunuz bu Zeynep'e bu türküyü söylemek için? Yalnız bir de benim de sürprizim var. Babasının sürprizi, uçak bileti cebimde. Zeynep bu türküyü söyledi ya, aman ben gideyim. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Uçak biletini ben vereyim burada. Kıbrıs seyahati kazandı. <laughs> Evet. Türkü söyletebilmek için, çocuklarımıza türküyü sevdirebilmek için gerekirse bunu yapmalıyız. Gerekirse onların istediği birçok şeyi yapmalıyız. Alkış istiyorum. Evet, sevgili Sunay abiciğim. Heveslendirmek için bizler elimizden geleni yapıyoruz. Şimdi